Yıldızlar ne kadar da yakın görünüyor.
Şu parıldayanı fark ettin mi?
Evet, işte orada.
Jüpiter. Bütün iyilikleri kendinde toplayan yıldız.
Bir adı daha vardı.
Müşteri yıldızı.
Müşteri yıldızı?
Hı hı.
Garantide özenli, kaliteli hizmetin yönünü belirleyen yıldız da müşteridir.
Ben de bir yıldızım, biliyor musun?
Ne yıldızı?
Müşteri.
Ben de büyüyünce yıldız olacağım.
Garantide her müşteri bir yıldızdır. Bankacılıkta Garanti.
Çamaşırlarınız gerçekten temiz görünüyor.
Teşekkürler.
Tabii yağ lekesinin izlerini hesaba katmazsak.
Nasıl yani?
Gömleğinize yakından bakın.
Of, zeytinyağı lekesi tam temizlenmemiş.
Neden dersiniz?
Bu gömlek kaynatılmaz. Ön yıkamayı da unutmuş olmalıyım.
Avrupa'nın bir numaralı deterjanı Ariel'in yeni yağ çözücü formülünü deneyin.
Ariel yağ lekesini de mi temizleyecek?
Ariel'i Ariel süze doldurun, çamaşırın ortasına yerleştirin. Ön yıkamasız programı ayarlayın.
Ön yıkamasız mı?
Yağ lekeli bu gömlek ön yıkama yapmadan ancak bu kadar temizlenirken Ariel'le şaşırtıcı temizliğe kavuşuyor. Nasıl?
Bütün çamaşırlarım tertemiz görünüyor. Ama lekeli gömleğime yakından bakacağım. Zeytinyağı lekesi yok. Şaşılacak şey.
Ariel Ultramatik ön yıkamasız şaşırtıcı temizlik.
Yağlı lekelerde bile.
İşte Ege Türk. Sucukta uluslararası marka. Lezzet ve kalite sembolü Ege Türk, şimdi Türkiye'de. Hoş geldin evine. Hoş geldin Ege Türk.
Neşe'nin kepek sorunu vardı. Clear'la bir deney yaptık. 6 hafta normal bir şekilde yıkanan tarafta kepek duruyor. Clear'la yıkanan tarafta ise hiç kepek kalmadı.
Ne kolay tarandı, yumuşacık.
Çünkü bu Clear'da şampuan ve saç kremi bir arada.
Artık şampuanımı buldum.
Clear şampuan artı saç kremi.
Hiç beklemediğim bir şeydi. Yani annemi çağırdım yanıma hemen. Dolaptan bana orkid çıkardı verdi. Normal gündelik yaşantıma orkidin sağladığı rahatlıkla devam etmek, yani kuru olduğumu, temiz olduğumu bilmek bana ayrı yani bir güven veriyor.
Beze ve orkide eşit miktarda sıvı dökersek, orkidin petek dokulu üst yüzeyi ıslaklığı anında orta tabakaya geçirir. Tekrar üst yüzeye çıkmasını engeller. Bezin ıslak olmasına karşılık orkid kuru kalır.
Hepimiz genç olduğumuz için aktif oluyoruz ve rahat şeylerden hoşlanıyoruz. Aynı güveni etrafımdaki arkadaşlarım da paylaşmasını istediğimden dolayı onların da orkid kullanmalarını öneririm onlara.
Orkid, daha kuru, daha temiz, daha güvenli.
Pardon, 10 saniyenizi alacağım. Sağlıklı, hafif, yıkanabilen, deforme olmayan, bozulmayan polyatlı yorgan Türkiye'de Yataş Pafi'dir. İnanmıyorsanız yıkayın.
Hadi bakalım uykuya.
Durun! Çarşafınıza bir de mikroskopla bakalım. Mikroplar! Yeni formüllü Aksiyon çamaşır suyu mikropları öldürür, güvenle beyazlatır. Aksiyonla yalnızca çamaşırlarınızı değil, sevdiklerinizi de koruyun. Yeni Aksiyon çamaşır suyu beyazlatır, mikropları öldürür.